Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Erman.
Ben Aliye.
Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün yanımızda Yiğit ve Ayça var. Onlarla beraber Savaş Topu etkinliğinde mücadele edeceğiz.
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you.
Şimdi arkadaşlar dilerseniz hemen karşılaşmalara geçelim. Bugün Ali'ye konuk oyuncu. Dedik ki birazcık yüksek kupalarla şöyle 25.000 30.000 arası oyuncularla birazcık oynayalım.
Evet.
Bakalım nasıl olacak. 2 haftadır da antrenman yapıyorum. İnşallah güzel bir performans elde ederiz. Ben Tara'yı aldım. Yiğit Max'i aldı. Ayça da Rico'yu aldı. Karşımıza da hep güçlü oyuncular gelecek. Bu ekipte biz akşamları oynuyoruz genelde. Bir saat kadar falan oynuyoruz. Genelde 25-30 bin arası kupalar geliyor sürekli. Bakalım nasıl performans sergileyeceğiz. Tara'yı da 700'e kasmayı planlıyorum. O yüzden dedim ki bugün birazcık Tara'yla da mücadele edelim. Şimdi sağ tarafta Poco, Jesse acayip zorluyorlar.
Oo.
Herkes 10 seviye yüksek kupa.
Bir gitseniz şuradan.
Ölüp duruyoruz sürekli valla. Yedik sanırım ve yedik. Maalesef 1-0 geride başladık. Neyse toparlarız ya, ısınırız bakalım. Video heyecanı diyelim. Videodan önce bayağı bir oynadık aslında da. Çok güzel maçlar olmuştu. Dedim ki hadi video çekelim beraber. Ve çok güzel be. Yiğit gol attı.
Güzel. Aferin Yiğit.
1-1 yaptık. Tamamdır. Benim süperimin gelmesi lazım. Bu arada aksesuarım var tabi ama aksesuarım burada çok bir işe yaramıyor.
Ne aksesuarı?
Çok fazla çalı yok. 5 saniye boyunca herkesi görünür kılıyor.
Ha.
İşin güzel tarafı Sandy falan varsa, yere ultisini açtıysa onların görünmezliğini de kaldırıyor. Gayet etkili o yüzden.
Hmm. O güzelmiş.
Bir türlü süperimi getiremiyorum yalnız. Tara çok zor süper dolduran birisi. Bu arada attım süperi, gel buraya Colt.
Hadi.
Şu Colt'u öldürelim, çok güzel.
Süper.
Tara'nın ilk yıldız gücü var. O yüzden adamı kovalıyor. Can basan yıldız gücü yok. Şöyle pası da verdim Ayça'ya doğru. Haydi Ayça içeri gir.
Hadi, hadi Ayça.
Alıyor muyuz maçı? Ve çok güzel be.
Aferin sana.
Güzel.
Güzel oldu.
Gayet iyi arkadaşlar. İlk maçımızdan galibiyetle ayrılmış olduk. Şimdi hemen ikinci karşılaşmaya geçelim. Tekrar oyna dedim. Hemen de rakipler bulundu. Bakalım karşıda kimler var? Daryl var, Poco var, Colt var. Colt son seviye değil.
Hayırdır? Poco çok geldi değil mi?
Evet, Poco çok gelmeye başladı ilginç bir şekilde. Normalde de çok geliyor Poco.
Evet, bana da geliyor fark ediyorum.
Ve Poco'nun genelde ikinci yıldız gücünü kullanıyor. Bu arada aksesuarı kullandım. Bütün çalılar açık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi birazdan tekrar kullanabilirim. Zaten 3 kullanım hakkı olduğu için hemen harcamak istemiyorum. Poco'nun genelde ikinci yıldız gücünü kullanıyorlar. Süperiyle rakibe de hasar verebilmek için ama çok da etkili olmuyor.
Erman iyi kaçtın orada.
Evet, iyi kaçtım. Ah be.
Bundan kaçamadın.
Ondan kaçamadım. Colt'un canı çok azdı. Yalnız bizimkilerin de canı çok az. Oo, Colt öldürdü. Bak o Colt'u öldürememek nelere mal oldu. Belki de gol atmıştık şimdi.
Değil mi?
İkimiz de ayaktaydık.
Yani öyle oluyor zaten.
Yalnız Poco çok zorluyor ama süperim geldi, sıkıntı yok. Daryl sağ tarafta, hiç şeyi kullanmaya gerek yok aksesuarı. Zaten top onda olduğu için belli.
Görünüyor zaten.
Bu arada Yiğit orada süperi bastı. Gel buraya. O iyi kaçtı. Neyse ki tamam, öldürmeyi başardık.
Aman aman aman.
Şimdi atağa kalkıyoruz. Yalnız Yiğit'in canı çok az. Benim de fıttırık orada doluyor. Haydi Ayça. Ah be, top attım, top nerede kaldı?
Hadi hadi Yiğit.
İçeri doğru giriyor. Vur bir tane.
Hadi hadi Ayça hadi.
Pasını verdi. Yiğit vurdu. Süper bir gol be. Vallahi yine deliğinden geçirdi.
Helal olsun, güzel oldu.
Çok güzel. Yiğit süper oynuyor. Yiğit gerçekten süper oynuyor.
Ben de Ayça'ya hadi Yiğit diyorum.
Yiğit de bu arada 28.000 kupada sanırım.
Kafalar karıştı.
Ayça 23.000 kupada.
Güzel.
Ben de 20.000'e az kaldım. Bir de takım girdiğimiz için eşleştirmesi bir ceza veriyor. Bu arada mükemmel bir ulti ve bizimkiler çok iyi tamamladı.
Hadi hadi gidin.
Bir de oyun artık ceza verdiği için takımlı girenlere biz böyle ortalama 25.000 kupayla girince karşı direkt 30.000'leri dolduruyor yani.
Ama o da normal değil mi Erman? Yani sizin kupanız yüksek olduğu için normal.
Yani tabii.
Takım olarak girmeyi kastetmiyorum da.
Ama ben mesela iki tane 15.000 kupa alıyorum klan alt klanlardan falan arkadaş alıyorum yanıma.
Ha evet.
Ben 19.500 kupayım işte 20.000'de.
Hı hı.
Karşımıza gene 30 binler geliyor. Yani o çok saçma bir sistem. Bu arada Yiğit süpersin. Benim de ultim sayesinde orada Daryl hiçbir şey yapamadı ve bu maçtan da galibiyetle ayrılmış olduk.
Helal olsun.
2'de 2 yaptık değil mi? Bu ikinci maçta.
Aynen. Bu arada hep sen maç adamı alıyorsun, hayırdır?
Evet yani ultiyle ortaya toplamak falan hasar masar verdiği için bayağı iyi.
Ha, o yüzden.
Ya Tara mükemmel bir karakter arkadaşlar. Ama süperini doldurmak çok zor gerçekten. Adamın dibine falan girmeniz lazım. Yüksek hasar çıkartabilmek için veya süperi doldurabilmek için ama dolduktan sonra süperi acayip etkili.
Erman yine yollarınıza çiçekler atıyor.
Yalnız beni oraya evet gül döktü yollarımıza ama öldürdü bizi.
Aynen.
Bu arada Ayça da Rico'nun en sevdiğim yıldız gücünü kullanıyor. Normalde Rico'da bende bir tane yıldız gücü var. O da duvardan seken mermiler ekstra hasar veriyor. 100 mü 120 miydi neydi?
Ayça'nın kullandığı ne?
Ayşe'nin kullandığı canı %40'ın altındaysa yanlış hatırlamıyorsam %30 ne hareket hızı. Tabii rakamları sayıları sallamış olabilirim ama o yüzden canı azken sürekli hareket hızı artıyor.
O da güzelmiş. Hadi ya Erman şuna bir ulti atsana.
Allah'ım ya atacağım da bizimkiler geride. Şöyle Mortis'i attım. Güzel. Fıttırık gidiyor kovalıyor.
Gitsin gitsin, rahatsız etsin yeter.
Ya o Tera'nın bana ikinci yıldız gücü lazım çünkü acayip can basıyor. Onu genelde arkalarına falan atıyorlar ultiyi bilerek ki can basıyor.
He.
Haydi bu arada Yiğit gidiyor. Yiğit çok güzel köşeye bıraktı ama biraz daha ilerleyip bıraksaydı iyi olurdu.
Hadi hadi. Ya.
Hemen süperi kullandım.
Arkadaş tüh.
Puh be. Bu arada benim fıttırık Mortis'i rahatsız ediyor. Bayağı bir vuruyor. Bak bak ne güzel kovalıyor.
Bir de hızlı gidiyor.
Evet. İşte onun can basanını alırsanız ikinci yıldız gücü acayip işe yarıyor. Bütün takıma can basıyor sürekli.
Bir ölmedin ya.
Bu arada Bibi bir kere vurdu ne vurdu be. Ya şu Sprout'u gerçekten Sprout'un üzerine gideceğim ya.
Erman ben vallahi Sprout almak istiyorum ya.
Bak şimdi Mortis de bana geldi ya. Ya arkadaş niye herkes üzerime geliyor? Ah be, topu ayağından kaçırdı bizimkiler.
Hayır hayır hayır.
Yalnız çok güzel. Rico'nun ayak hızına bir de Max'in süperi geldiği zaman var ya, Rico acayip hızlı oluyor.
Oo. Çifte kavrulmuş.
Top sağ tarafta Bibi'ye doğru geldi. Şöyle bir vuruşa aynen öyle. Süperim doldum. Yalnız Bibi bir kere vuruyor. Yarı canım götürüyor ya.
Aynen ya, çok güçlü.
Şunlar bir aynı anda aynı yere gelseler vallahi ultiyi kullanıp çekeceğim.
Değil mi? Bir ultiyi hak ediyorlar. Hadi hadi oldu.
Yalnız şu an geldiler ama Mortis son anda üzerime mermi attı.
E tabii o da çevik olduğu için kaçtı oradan.
Vallahi ya ne güzel ikisini birlikte almıştım. Hayır ya, hayır ya.
Hayır, hayır ya.
Yemeyelim, yedik. Yedik sanırım, aynen yedik. 33 saniye var. Buradan çevirmem çok zor görünüyor arkadaşlar.
Bir mucize.
Üçüncü maçta ilk yenilgimizi alabiliriz.
O neydi?
Ya süperim gelmiyor bir türlü, gelse. Hadi şuna bir tane, bir tane, bir tane daha.
Yalnız orada Yiğit hızlandı ya Erman. Gideceksin sandım. Tüh.
Ya gitti maç sanırım. 17 saniye zaten biz doğup gidene kadar arkadaşlar maç bitecek muhtemelen.
Aynen. Doğma aşaması çok uzun sürüyor.
14 saniye var. İlk yenilgimizi alıyoruz 3. karşılaşmada ama gerçekten çok zevkli oluyor maçlar. Yani zor rakipler zevkli oluyor. 6 saniye Yiğit bastı bu arada ama yok ya, Mortis mahvetti bizi.
Olmadı. Kısmet.
Neyse.
Üçüncü elin günahı olmazmış.
3. elin günü almaz. Tabii aslında bu ilk el. İlk elin günü almaz. Bu arada karşı tarafta öyle çok yüksek seviye gelmedi ha. Ama yenildik. İyi oynadılar.
Evet.
Hemen bir maça daha geçelim arkadaşlar. Karşıda Jackie, Frank ve Crow var. Güzel. Crow tehlikeli. Bayağı tehlikeli. Can doldurtmuyor. Frank'i durdurursak bence işimiz kolay olabilir. Çünkü Frank yıktığı zaman her yeri mahvediyor. Ölmeyeyim artık. <laughs> Yeter ya. Zehirlene zehirlene öldüm. Yana yana. Crow fena zehirledi. Max de ne güzel ha. Zehirlendiğinde sanki yeni kostümmüş gibi sapsarı görünüyordu.
Değil mi?
Çok tatlıydı.
Evet evet.
Bu arada ben açtım aksesuarımı. Çok güzel. Şöyle de bıraktım ama
Aa Erman. Kime?
ya adam oraya gelecek sandım da bir anda hızlanıp geldi. Hayır hayır.
Aa, ay inanmıyorum.
Vallahi
Ödüm koptu. <laughs>
<laughs> orada açı.
Duvardan sekip gol olsaydı çok kötü olacak.
Çok güzel, çok güzel. Ben de yanıyorum. Ne kadar güzel oldu be sarı tera kostümü. Yiğit verdi pasını. Geçin sol tarafa. Hayır ya. Jackie unuttum duvar arkası vurduğunu.
Ya.
Bir de gittim duvarın dibine girdim ya. Çok güzel. Haydi Ayça onu öldür.
Ne oluyor ne oluyor? Böyle görememek çok kötü bir şey.
Dollar. Hemen süperimi doldurmam gerekiyor. Yalnız Frank geliyor ve süperim yok.
Ay atacak.
Yandık. Yandık.
Oraya kırdı. Yandınız arkadaş.
Yandık.
Hadi ya.
Yedik.
Tüh.
Ya.
Oli.
Zor ya. Bayağı zor. Gel böyle. Gel böyle.
Oh.
Üçünü birden aldım. Bir daha ultim geldi. Bir daha attım.
Oo, bak bu süper oldu Erman.
Of! İki ulti bu kadar basit işte. Tera.
Vallahi süper oldu.
Tera'nın gücü arkadaşlar. At artık Yiğit. <laughs> Kameraya bakıyorum o sırada. Güzel. İyiydi. İki kere ulti attım, adamları mahvettik. Bu arada Frank'in ultisi var. Ultisini açacak. Şöyle üzerine doğru gidermiş gibi yapıyorum. Bak gidermiş gibi yapıyorum ki atsın bana diye bir anda geri çekileceğim. Ama yok, atmıyor.
Yine öyle yapabilirsin.
Şimdi atacak. Ay, hatalı attı.
Kimseye isabet etmedi.
Yalnız tehlikeli geliyorlar. O son anda aldım, ileri attım.
Aman aman aman.
Yalnız ölme. Lütfen ölme Yiğit.
Hayır hayır hayır.
Ama hayır.
Ama ay inanmıyorum ya.
Yiğit.
Salise resmen. Saniye bile değil ya.
Hayır ya. Olamaz böyle bir şey ya.
Tüh.
Vallahi kötü yenildik ya.
Ama ben buna yenilgi demem ya.
Neyse.
Gerçekten demem ama.
Uzun zamandır oynamadığım bir karakter istiyorum. Shelly alabilirim aslında bak. Tamam, Shelly'yi alalım arkadaşlar. Shelly ile bayağıdır oynamıyorum.
Shelly'nin ulti sesi yum.
Ya videolarda oynamıyorum daha doğrusu. Evet, Shelly'nin ultisi böyle seri seri ulti attığınızda çok güzel. Ama burada birazcık zorlanırım. Menzili gelirse hemen Shelly'yi verdi. Hiç değişmez.
Ay ay vallahi nasıl ayarlıyorsunuz arkadaş hemen ya.
Yani aldığınız karakterin ya counter'ını veriyor ya aynısını veriyor. Ben çok nadiren karşı takıma counter olarak gittim. Mesela atıyorum El Primo, işte Rosa, Frank varken mesela ben Shelly'yi seçtim, onlarla beni eşleştirmiyor. Ama ben mesela Shelly seçeyim, direkt karşıma Rico veriyor, Colt veriyor. Beni zorlayacak karakterler. Bu arada Ayça da karakteri değiştirmiş. Şimdi fark ettim. Carl almış. Yiğit aldı topu sağ taraftan. Yiğit de Crow bu arada. Crow aldı. Değiştirdi komple üçümüz de.
Evet hadi bakalım.
Geliyorum. Durun. Bir tane vuruş yapmam lazım ki şu süperi getirteyim mi? Orta duvara ekeyim. Bir tane vurayım.
Aman aman ölme.
Hayır, Dynamike.
Ya Erman.
Ya arkadaşlar her gördüğünde de bana atıyorlar ya.
Süperim gelsin derken öldün.
Evet evet. Neyse, bir vuruşa geliyor. Sıkıntı yok. Frank'in olması güzel oldu karşı tarafta.
Aha.
Çünkü süperimle onu öldürebilirim. Yalnız görüyor musun? Herkes süperini bana atıyor.
Normal. Hadi ha, en azından süper geldi. Git artık.
Ah, ama var ya, sinirim bozulmaya başladı.
Çünkü Dynamike sürekli rahatsız ediyor uzaktan uzaktan.
Şunu bir alayım şuradan. Şunu bir alayım.
Onu da bir al.
Gel Yiğit. Şöyle Shelly'e de bir tane atayım. Gerçi yavaşlatmıyorum artık arkadaşlar. Shelly'nin ikinci yıldız gücü çıktı. Artık yara bandını kullanıyorum. Can basıyorum kendime.
Oo süper oldu orayı yıkmaları.
Valla güzel oldu. Şöyle süper attım. Çok güzel. Top da bende.
E hadi hadi Ayça.
Geç geç geç. Pas verdim. Ayçal, Ayçal, Ayçal. Onu öldürürüz.
Hadi Yiğit sen al.
Tamam. Tamam, Dynamike öldüremez.
Yahu abicim.
Hayır Yiğit, ne yaptın? Top bende. Şöyle köşeye bıraktım. Çok güzel be.
Ay nihayet ya.
Vallahi iyi oldu ya. Güzel. 1-0 öne geçtik. 1 dakika var tam olarak maçın bitmesine. Ultim de var. Shelly üzerime geliyor. Bu arada altta sarı bir tane çubuk dolduğunu görebilirsiniz. O benim yara bandım. 20 saniyede bir doluyor. O dolduğunda canım %40 mıydı neydi? Altına indiğinde otomatik can basıyor. Şöyle Frank'in üzerine gidiyorum. Bir yandan. Ah be, ulti attım bu arada. Sesi geldi ama kendisi yok.
Tüh.
Çıkmadı. Tam ölürken basarsan atarmış gibi yapıyor ama atmıyor. Bu arada Shelly orayı yok etti. Frank geliyor. Sıkıntı yok. Süperim var. Kullanmaya da gerek kalmadı. Yalnız <laughs> Yiğit yanlışlıkla süperini kullandı ama iyi de oldu bir yandan.
Aynen öyle.
Dynamike karşısında Yiğit çok hızlı. Olmadı be. Olmadı. Şöyle doşladım. Valla iyi geliyorlar şu anda ama neyse ya, bizimki de olacak. Tamam, süperim de var artık, sıkıntı yok. Gelirlerse süperimi atarım.
At gitsin bence Erman.
Şimdi attım. Frank'e topu gelmesi bekliyorum.
Ay.
Yalnız atıyorlardı şaka maka.
Aman aman aman.
10 saniye kaldı. Tamamdır ya. Tamam, bir şey yapamaz Dynamike. Öldürür en fazla diyecektim. Onu da yapamadım.
İyi.
Güzel. 1-0 kazanıyoruz bu maçı. 5. maçta 3. galibiyetimizi aldık. Son iki maçımızı yenilmiştik. Kötü oldu onlar ama bu maçı kazanmış olduk. Birkaç tane daha maç yapalım. Uzun video olsun diyordu arkadaşlar. Bugün birazcık uzun video olsun.
Hemen hazırım dedim. Bakalım kimler gelecek. Gene bir Frank gelirse 10 numara olur. Veya El Primo falan gelirse. El Primo geldi, güzel. Ama Poco sıkıntı. Bakalım.
Pokosuz el geçmiyor zaten.
Evet, Poco çok gelmeye başladı ya. Aksesuarı da var. Bastı şu anda onu can doldurmak için. Aslında orada aksesuar basması gereksiz. Yalnız hadi bir süperin gel.
Yani.
Bak gene attım.
Hadi be, onu öldürüp öyle ölseydin.
Gene attım.
Konuşamadım.
Alsaydın.
Ölseydin. <laughs>
Alsaydın. Bu arada Mortis'cim gel. Mortis bende. Hiç sıkıntı etmeyin. El Primo da orada bir yerde saklanıyor. Şöyle Poco'nun üzerine gittim.
O ne yapıyor?
Poco'yu öldürdüm. Güzel.
Aman aman aman.
Hemen onda süperim kullandım. İşte Shelly'nin gücü bu. Haydi atağa kalkıyoruz. Yiğit sol taraftan geliyor. Bana verme, bana verme. Ben yol açacağım. Ben yol açacağım. Bir tane vuruşa ultim gelecek. Hepsini dağıtacağım ondan sonra. Hayır Yiğit gel içeri gel.
Hadi.
Şöyle attım süperimi. Çok güzel. Bir tane daha vurayım öyle. Bir tane de şuna vurdum. Çok güzel. Bir de şurayı yıkayayım.
Oh, bir de orayı yık. Yeter artık.
Aynen öyle.
Hadi.
Haydi. Tamam bu kadar işte.
Top nerede?
Ver Yiğit'e, ver Yiğit'e. Yiğit git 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 git. Çok güzel. Bana verme, bana verme. Ama benim de süperim yok. Yiğit köşeye bıraktı, olmadı be.
Ya hayır ya.
Puh ya. Ama güzel, Ayça orada süper bir süper attı. Of, El Primo geliyor. Ultiden sonra hızlandırması var.
Abicim bir bırakın adamları ya.
Tamamdır. Yara bandım devreye girdi. 1800 canımda bastım. Şu an süperim var. Yiğit gel topla beraber. Şurayı da bir yıktım. Topu da bana verdi.
Hadi Erman artık.
Ah be, köşeye bırakamadım ya.
Ya niye gol olmuyor?
Köşeye bırakamadım ya. Git El Primo. Çabuk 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 çabuk. Çok güzel. Yanlış bir ulti attı El Primo. Carlo içeri giriyor. Canını da dolduruyor. Poco sanırım öldürecek hasarı yok onun şu anda ve çok güzel be.
Görelim görelim. Süper.
Poco olmanın bir zararı da bu işte.
Aferin Ayça.
Öldürecek hasarı olmadığı için orada topu kurtaramadı. Güzel. Süperim geldi. Süperim gelince Shelly ile kendimi çok rahat hissediyorum. Mortis orada AFK mı kaldı? Yo, dalıyor. Orada sadece bir takılmış. Geliyorlar. Gelin gelin gelin. El Primo bir gelirse topla beraber direkt süperi yapıştıracağım. Veya Mortis'e de yapıştırabilirim.
Onlar da zaten biliyorlar. Temkinli oynuyorlar.
Çok güzel. Mortis'e de süperi yapıştırdım. Orada El Primo'dan, aman Poco'dan skor aldılar ve herkes öldü. Gelin, ben şimdi yolu açıyorum.
Haydi bakalım.
Yiğit süperi var. Yiğit niye bana verdin? Neyse. Gidiyorum. Hayır hayır. Ultiyle çekmeyeceğim. Verdim şöyle. Ultiyi de kullandım. Ah, Poco öldürmese beni.
Hadi be.
Çok güzel hareket ama olmadı.
Ne oldu ne oldu?
El Primo geri attı bizim Carl'ı. Şu Poco'yu öldürürlerse gol olabilir. Ama top hala şeyde, top boşta şu anda. Tamam.
Olsun.
17 saniye var. Ben şurada bekliyorum. Mortis bir anda sağımdan falan geçip gol atmasın diye.
Ha.
Boynum tutuldu ya. <laughs> El Primo geliyor. Birazcık daha gelsin. Gel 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 gel. Şimdi atmanın tam zamanı. Topu da aldım.
Gelemedi ki.
Hayır. İçimden geçti adam. Çok güzel. Şöyle kaleye tuttum. Kendi kaleme vurdum ve maç bitti.
1-0 olsun bizim olsun.
Evet, güzel. 6. maçımızda 4. galibiyet. 750 kupa civarı oyuncular geliyor sürekli.
Güzeldi.
Videodan önce 850-900 geliyordu. 1100 gördük. 1000 gördük. Ya, duruma göre ya.
Yani.
Çok kupa kasarsan hemen 1000'lik veriyor biraz düş diye. Ama çok yenilirsen de bu sefer düşük veriyor.
Erman yine Poco var ya.
Evet ya, Poco Mortis çok ilginç ya. Sürekli geliyor.
Hayırdır?
Crow ne yapıyor bunlar? Bunlar ne yapıyorlar?
Buna bence ayak yapıyorlar. Aynen öyle. Bak Mortis gitti oraya. Hop yolda açtı. Sanırım yandık.
Onlar da mı takım acaba?
Takım olmuşlar.
Ya
Valla takım girmiş olabilirler. Eğer karşınızdakiler tek girerse kupalar çok yüksek gelmiyor.
sanki biraz planlı gibi oynadılar da o yüzden dedim takım mı acaba?
Ya ben mesela biz takım giriyoruz. Karşımıza 1000 kupa veriyor. Ama karşı takım girdiğinde ben mesela tek giriyorum. Karşıya takım geliyor. Bakıyorum maçtan sonra.
Değil mi? Sizin kupanız düşük.
Hiç düşük yani. Hiç bizi böyle 300 kupa adamlarla eşleştirmiyor mesela veya 500 kupa adamlarla. Ben ne zaman girsem hep 650, 750, 850 öyle. Bu arada topu geri bana attı, ultim boşa gitti ya.
Bir arkadaş ya.
Topu geri bana atınca ultim boşa gitti.
Ne çok geldi gitti o top.
Valla Mortis çok zorluyor ya. Özellikle Ayça'yı çok zorluyor. Çünkü Ayça'nın Carl olduğu için o bumerang geri dönene kadar Mortis orada iki vuruş yapıyor. Tamam gel Crow'cum. Al hadi gel. Gel. Top da sol tarafta bekliyor. Almıyorum topu. Yara bandım da dolmak üzere. Bir 6-7 saniyesi var. Tamam güzel. Crow'dan skor aldık. Mortis geldi. Şu Mortis'i ben öldürebilirim anca.
Aa, iyi oldu.
Tamam.
Neyse tamam öldü.
Ultiyi attım ama Ayça tamamladı. Poco'yu da öldürürsünüz. Haydi öldürün şu Poco'yu da, tamamdır. Atağa kalkma zamanı.
Hadi.
Haydi. Haydi arkadaşlar, atağa kalkma zamanı. Yiğit orada.
İzin vermiyor. Biri ölüyor, biri doğuyor.
Evet, iki tane Crow tehlikeli. Yalnız şöyle aldım topu, ileri doğru attım. Mortis üzerime gelse de gelmedi. Çok ilginç bir şekilde.
Hadi hadi hadi.
Ama Yiğit canı çok az.
Tüh ya. Ay inanmıyorum.
Müthiş gol be.
Tüh ya dedim tam.
Müthiş gol attı be.
<laughs> Çok iyiydi.
Süpersin Yiğit. Poco çok büyük hata yaptı orada.
Çok iyiydi.
Sağ tarafa açık bıraktı. Yiğit de müthiş gördü vallahi. Tam 90 attı. Ultimi kullandım. Üçünü birden yavaşlattım. Neler oluyor orada? Canım çok az. Poco üzerime geliyor. Ölmemem lazım. Süperim var.
Ölme. Doldur.
Kullanacağım.
Ha?
Kullandım süperi. Bizimkiler gelene kadar oyalansınlar diye. Yalnız Mortis çok güzel oynuyor.
Hayır ya.
İyi kaptı orada Yiğit. Vur ileri gitsin. Vuramadı. Süperim de yok. Süperim de yok. Yandık.
Erman.
Attım süperi ama kötü oldu bu ya. Poco attı golü. Puh ya. 27 saniye var arkadaşlar. <laughs> Maçın bitmesine 1-1.
Uzatmalara gidecek herhalde bu sefer.
Yara bandım bir gelse. Bir önce bir de ultim gelse asıl. Hayır hayır. Hemen kullandım süperim orada. Vur Ayça'ları. Çok güzel. Poco'nun üzerine gidiyorum. Bizimkiler durdur inşallah. Onlara güvendim. Kaleyi açtım. Çok güzel be.
Güzel.
Haydi haydi haydi. Al Yiğit, al Yiğit.
Hadi kimde topa?
Bana verme. Sakın bana verme. Sakın bana verme. Tamam verebilirse şimdi içeri doğru gireceğim. Giremiyorum. Yara bandım doldu. Ultim yok. Şöyle düz vuruş yapıp ileri çaktım. Orada Crow çok büyük hata etti.
Hadi hadi.
Köşeden bıraktım. Olmadı. Ultimi bıraktım.
Ya hadi ya.
Ayça vur artık. Ah be ah be. Üzerine vurdu Ayça. Tekrar top aldı. Ver Yiğit ultiyi atsın ya. Vallahi neler oluyor göremiyorum. Top boşta ve gol be.
Süper. Nasıl oldu acaba?
Of süper ya.
<laughs> Güzel, aferin.
Vallahi çok iyiydi ya. Çok iyiydi be. Bu maçtan da galibiyetle ayrılmış olduk. O zaman evet, bayağı heyecanlıydı.
Yalnız çok heyecanlı bir maçtı bu.
Shelly'de de 3 maçta 3 galibiyet aldık. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz ve memnun kaldıysanız lütfen beğeni atmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu arada unutmadan şunu da söyleyelim.
Hoşça kalın.
Bu akşam saat 8'de Nono Live'da canlı yayındayız. Link açıklamalarda ve sabit yorumlarda olacak. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan bay bay.
Bay bay.